Evet arkadaşlar, burası Bartın Çakraz. Çeşmi Çakraz kamp yerine geldim. Harika kıl çadırlar var. İçinde her şey, televizyon, buzdolabı, her şey mevcut. Artı çadırınızı kurup kamp yapabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, gelmiş olduğum bu kamp yerinde size havadan da göstereyim dedim. Kıl çadırlar var. Sol tarafta da çadır alanları var. Çadırınızı kurup elektriği, duşu, her şeyi ücretsiz, elektriği ücretsiz çadırlarınızı kurabilirsiniz. Çocuk oyun alanı da var. Yani ben geldim, beğendim. Siz de gelirsiniz. Beğeneceğinize eminim. Bu arada beni ağırlayan Göksel Bey, Seyhan Hanım'a da çok çok teşekkürler. Mangal, semaver ihtiyacımızı da, bütün ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Çok güler yüzlü insanlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Memnun kalacağınıza eminim. Evet, burası Amasra Kalesi.
Ağlayan ağaç varmış bak. Deniz ve doğa manzarası ağlayan ağaç çıkmadan şurayı gözden ağlayan ağacı çıkmadan. Ağlayan ağaç
Hadi hadi hadi. Su sırası değil, lava sırası.
Manzarayı beğendik mi? Manzarayı beğendik mi? Tamam, bir daha çekeyim, bana bak.
Ama bam.